Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Harikalar Diyarı'ndayız. Ee, oyuncakları gez- gezeceğiz. Çok eğleneceğiz. Pamuk şekerler yiyeceğiz, eğleneceğiz.
Evet, ben de arabamı getirdim. Gez, gezdireceğim. O zaman hadi takip edin bizi.
Evet.
Allah.
Ay.
Arabamı koydum. Bu arada su buz tutmuş. Hadi gel gidelim.
Hadi.
O yokuştan tutmuyor benim arabam.
Isınmaya gidiyoruz. Abi kurtar beni.
Şimdi gel bakalım Nasrettin Hoca'nın yanına gidelim. Gelin siz de arkadaşlar.
Oy.
Evet şimdi
Buz tutmuş, gördün mü? Nereden gidelim? Hadi şu aradan.
Hadi.
hadi Ceyda'yı takip edeceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bu arada benim
Arkadaşlar bakın.
e, bu arada burada eski insanlar var.
Bakın.
Ateş ateş yakmaya çalışıyorlar. Şöyle. Bu da odun taşıyor.
Hayır.
Bu ve şu odun taşıyor. Şu ikisi tutuyor. Bu da baltayla vuruyor. Şimdi gidelim.
Balyozla. <laughs>
Hadi gelin.
İşte bakın kovboyla.
Red Kit. Bizim zamanımızın çizgi filmleri Arda. Sizinkiler Kral Şakir olabilir. Bak bizimkiler de bunlar, gördün mü Red Kit'leri?
Bizimki, bizimkiler NASA'dan tayfa.
Evet, burada ne var?
Burada Nasrettin Hoca.
Nasrettin hocamız var. Evet. Havuza girmek yasak. <laughs>
Bu.
Ceyda, onlar neden şaşırmış? Neden şaşırmış sence?
Bilmiyorum. Niye ki?
Ne olmuş biliyor musun? Nasrettin Hoca göle maya çalıyormuş. Hani ben yoğurt yapıyorum ya. İşte o da göle maya yapıyor ki yoğurt tutsun diye. Sonra bu arkadakiler diyor ki, hey hoca ne yaptın? Hiç diyor göle maya çalınır mı? Sonra Nasrettin Hoca diyor ki ya tutarsa? <laughs> İşte onlar da öyle şaşırıyorlar. Hadi gel.
Gelin arkadaşlar.
Aa evet, Keloğlan'ı görmedik.
Evet.
Kara kaçan.
Neydi onun ismi?
Bu mu?
Kara kaçan. Kara kaçan mıydı?
Bu kara kaçan.
O ne?
İneğin şeyi sarı.
Sarı kız. Ve bu da Keloğlan'ımız.
Keloğlan. Bu da anısı.
Anası nasıl bağırıyordu?
Keloğlan!
Keloğlan. <laughs>
Bu arada arkadaşlar arabamın şarjı bitmek, bitmek üzere.
Ciddi misin? Ha. Tamam, ben de bittim.
Bakın arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Yani arkadaşlar. <laughs> Yavaş gidiyor
<laughs>
Maymunum
bakın.
Hayvana eziyet ettin, kulağına çıktın.
ben. Maymunum ben. Ne gördüysem oraya çıkarım.
Evet arkadaşlar burada da Nasrettin hocamın köpekliği var.
Aa evet, onu görmemiştik.
Bakın.
Eşeğine ters biniyor. Diyor ki hocam neden eşeğine ters biniyorsun diyor.
Bakın bakın.
Ee?
Diyorlar. Sonra bu da diyor ki eğer düz binsem sizi ters görürüm diyor.
Bakın.
<laughs> Güzelmiş bak, bunu hiç duymamıştım.
Bakın bakın.
<laughs> Eşeklerin kulaklarıyla alıp veremediğin var herhalde Ceyda. Kulakları bir koparma gibi. Ne yapıyorsun? Ama çok güzel değil mi ya? Canlı olmasa bile insanın sevesi geliyor. Hadi gidelim.
Hadi.
Şu sarı kız da tam kurbanlık.
<laughs> Kurban. Evet, sırada neyimiz var? Şurada ne var? Ben bunu bilmiyorum bak.
Ben de.
Gelin gelin size bir şey göstereyim.
Arkadaşlar bu arada bakın dev adamımız gözüküyor. Dev adamın yanına gidelim mi?
Evet. Gidelim bakalım hadi.
Hadi gidelim.
Oy, ablam iş yerini kapatmış.
Yanımızda şu an bir doktor var. Kim?
Şurada bir ablam vardı, kapatmış. Bunlar nedir Arda?
Arka...
Türk kahramanlarıymış bak.
Bakın arkadaşlar Alaaddin. Bakın Mavicin.
<laughs>
Onun hikayesi var. Dinlemeyi unutmayın. Kapatayım mı?
Şurada da bir... Neydi onlar?
Bak.
Neydi? Ah, adını getiremedim.
Bakın orada bir tane küçük civciv var.
Hadi gir bakalım. Aa, tweet'i var.
Sivri. Bakın kocaman.
Tweet'i benim tweetim.
Ee, neydi bunun adı?
Bakalım senin tweetine.
Fosil.
Ay çok güzel. Dur bakalım yanına.
Bakın.
İkiniz de var ya cücük gibisiniz.
Anne çek buraya. Bakın arkadaşlar kocaman bir fosil var.
Mamut mu? Neydi bunun adı?
Mamut mamut.
Arkadaşlar.
Evet.
Fosili.
Arkadaşlar abi bir şey diyeyim mi?
De.
Hatırlıyor musun? Bununla şey oynuyorduk. Ee, elmamı yerse arkadaşım gelecek, arkasına dönse oynuyorduk.
Hadi bakalım.
Anne beni kurtar.
Anne beni kurtar. Senin altında kaldım.
Arkadaşlar içine
Ha, kulak.
Evet, çok güzel.
Oy, o, oy.
Hadi gelin o zaman Tom ve Jerry'nin yanına gitmeye ne dersiniz?
Aa, kulak. Sonra geri.
Nerede onlar?
Orada.
Hmm.
Tamam, tamam. Tamam.
Hadi bakalım, ben sizi takip ediyorum bugün.
Ve bizim zamanımızın çizgi filmi.
Hayır tatlım, bizim zamanımızın.
Hayır.
Siz... He.
Var mı?
Tom ve Jerry bizim çocukluğumuzun artık.
Bakın arkadaşlar orada Batman var.
Bak ben de onları bilmiyorum, o kahramanları. İsim olarak biliyorum ama Bugs Bunny'nin nesiydi bu ya?
Bakın ben ben bunu biliyorum.
Bir şeydi bu. Bu kovalıyor muydu sürekli onu? Bir şey oluyordu. Bakayım. Jerry'e bakalım.
Bir de Tom'a bakalım.
Ay küçücük. <laughs>
Tom'a bakabilir miyiz? Tom. Gelin bir de oraya gidelim.
Hadi.
Tazmanya canavarına girebiliriz. İşte burada Tazmanya canavarı.
Arda, ben nedense seni buna benzetiyorum.
Ne?
Çünkü okuldan geldiğin zaman bunun gibi böyle dönü dönüp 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 evi dağıtıyorsun. <laughs> Ceydoş, neyin üzerine çıktın?
Bakın bu. Bakın arkadaşlar. Dövme yaptırmış.
Bu kim?
Hangisi?
Bu.
Temel ne?
Evet, arkadaki. Kaba sakal. Kaba sakal.
Bana.
Bunun, bunun ikisi de Safinaz'a aşıktı. <laughs> Yalnız Safinaz'ın tipe gel. <laughs>
Şu mu?
Evet.
Ya da küçük.
Gel.
Arkadaşlar bakın.
Ve ver şunu dökecek.
Siz şu domuzlara bir bakın.
Anne vermiyor bu bana. Vermiyor.
<laughs> Gel hadi gel.
Gel anne gel bak. Gördün mü?
İşte Bugs Bunny.
Sevim. O çiz...
Evet, şurada bir şey daha var.
Anne o evet o çizgi filmin adı Sevimli Kahraman.
Aa, ne buldum ben?
Bakın orada bir Pinokyo var.
Ben şöyle kapıdan gireyim.
Ben kuralları çiğnerim.
Evet, biriniz bana bunu anlatır mısınız? Neydi bunun hikayesi?
Şimdi
Anne.
Evet. Anneciğim. Çok güzel. Ver bakalım. Ama koparma bir daha, tamam mı? Evet, Arda'yı dinliyoruz şimdi.
şimdi Geppetto Geppetto ustamız bir tane odun alıyor kütük ve Pinokyo böyle bir kukla yapıyor. Sonra Geppetto usta ortalığı toplarken bu canlanıyor ve sonra e, Şey kendi kendine konuş konuşuyor. Herhalde çok yaşlandım diyor. Sonra bu konuş hareket ediyor. Kalkıyor ayağa. Bu sonra şey şaşırıyor. Sonra canlanıyor ve çocuğu olmak istediği için buna Pinokyo adını koyuyor. Sonra Pinokyo okula gitmesi lazım diyor. Sonra onun ceketini satıyor. Ona para veriyor. O sattığı parayı veriyor. O okula gidiyor. Okula giderken bir tane sirk görüyor.
Hı hı.
Böyle az çocuk toplanmış. Önüne geçmiş ve sirkin e, sirkin içine girmiş. O şey paylanço paylanço evet.
Kuklalarla.
Kuklaların yanına gitmek istemiş ama paylanço par- buraya parasız giremezsin demiş.
Sirkede bakalım.
Sonra sonra e, bu Pinokyo o Geppetto Usta'nın verdiği parayı vermiş. Ve işte bu sirke girdi.
Evet.
Girmiş sonra bu sirkin sahibi canlı bir kukla demiş.
Hayır olmaz.
Daha sonra?
Canlı kukla kukla demiş. Çok para eder demiş. Sonra e, Pinokyo'yu bir tane hapse kapatmış. Sonra e, iyilik perisi gelmiş, onu çıkarmış ve sonra yine git, okula gitmeye çalışıyormuş. Yani parayı almış, ona vermiş geri. Sonra e, devamını unuttum.
Evet, sonra?
Denize atmış bu.
Neyse hadi şimdi devam.
Bitti mi? <laughs> Evet, denize atmış Ceyda.
Gelin bakın size ne göstereyim.
Sen devamını biliyor musun? Sonra babası da Pinokyo'yu aramaya çıkıyor.
Denize atmış. Denize atmış
Sonra?
Balina yutuyor
anne.
Evet.
ikisini.
Anne beni dinle.
Tamam, seni dinleyelim.
Denize atmış. Bir tane balık onu yemiş, midesine götürmüş.
Balina.
O babası da e, o yaşlandığı için kaya almış sürüyormuş.
Evet.
Sonra o yaşlandığı için şey süremiyormuş. Onu şey düşürmüş. Ee, sonra onu da yemiş. Devamlı.
Orada kavuşmuşlar birbirlerine. Sonra iyilik perisi gelip bunları balığın karnından kurtarmış.
Hadi.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Arkadaşlar herkes hep yalan söylüyordu ya, onun şey burnunu uzatıyordu.
Evet, onu unuttuk. Bak, en önemli yeri unuttuk. Şu dev adamı da çekelim diyeceğim ama nasıl?
Orada Ee, şey var.
Gel önce oraya bakalım, orası daha sakin.
Neydi şunun adı?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Havuza girmek ya.
Hayır.
Ceyda gel bir. Bunlar kimdi? Sen bunu izliyordun ya.
Ha, ben biliyorum.
Ne diyordu bu aynaya bakıp?
Ayna ayna söyle bana.
Vallahi.
Benden güzel var mı bu dünyada?
Sonra ne oluyordu?
Anne.
Yoktur tabii efendim. Pamuk Prenses sizden daha güzeldir dedi.
Anne.
Sonra da öyle mi dedi efendim?
Benim kumandamı çaldı, ona vereyim.
<laughs>
Ver kumandamı. Adam.
Gel Pamuk Prenses'e de bakalım. Sence cücelerin isimleri ne olabilir? Hangisi hangisi?
Bak. Bu kızgın.
Kızgın mı?
Güzel. Bu şey,
Bilemedim.
Yok bu bilgin.
Evet.
Ee,
bu uykucu herhalde.
bunu bilmiyorum.
Heh, bu uykucu işte.
Bu da sevimli olabilir. Biraz gülüyor ya.
Bu uykucu.
Şaşkın.
Şaşkın bu.
Bu uykucu mu?
Uykucu değil.
Hayır, bence şu uykucu, evet.
Bu mu? Bu uykucu.
Hayır.
O.
Yok yok, şu en baştaki uykucu.
Yok.
Bilemedim yani. En iyisi biz diyelim ki bu Pamuk Prenses.
Yok anne, bu şaşkın.
<laughs> Tamam, onu bildik.
Neyse.
Bence kafamız karıştı. Hadi gidelim. Komple şöyle baştan çekelim. Pamuk Prenses ve
Aileleri şey.
Yedi Cüceler. Baktım bir an yedi cüce var mı orada diye. Şurada ne var? Evet, bunun hikayesini de Ceyda anlatsın bize.
Ee, şimdi
Evet, şu kızdan başla.
bu anneannesine geliyor.
Bu kız kim? Kim bu kız? İsmi ne bunun?
Şey, e, kırmızı başlıklı kız çiçek getiriyor.
Hı hı.
Şey, annesi ona çorba vermiş herhalde.
<laughs>
Ama o yemek ama e, anneannesi kurt görmüş.
Yemek.
Kurt çiçek kurt onu korkut, korkutmuş. Çiçekleri düşmüş. Sonra bu anneannesinin evine girmiş.
Anne koyabilir miyim?
Sandığı anneannesi de anneannesini de sandığının içine kapatmış, kilitlemiş. Sonra o kız da anneannesi
Gel.
Hadi çekeyim ben
Hadi gel.
diyormuş ki,
yani.
He.
diyormuş ki e, anneanne senin neden kulakların çok uzun?
Baba!
Ceyda, bunu unuttuk ama biliyor musun? Pamuk Prenses'i kurtaran prens miydi bu?
Hı hı.
O, o hikayede prens yok ki.
Var. O hani şey oluyor ya, e, elma yiyor ya, ilaçlı elma. Uyuyor sonra. Sonra bu prens geliyor, onu öpüyor, uyandırıyor.
Anne o hayır o Pamuk Prens'te. Pamuk Prenses'teki.
Tamam, Pamuk Prenses işte bu da. <laughs> Hadi bakalım nereye kaldı?
Ve şu dev adam.
Şurası Casper, işte o da benim çocukluğumun çizgi filmi işte. Ama Casper yok işte.
Gelin.
Şu dev adam nedir onu bilmiyorum.
Gelin.
Heykel yapmışlar bak. Şuradaki balkabaklı arabaya var ya. Ona gidelim. Ben şurada Yiğit'le top oynadıydım.
Evet. Dev adamı çekelim buradan.
Askerler.
Casper'da pek fazla karakter kalmamış. Ceyda hoş gel. Biz en iyisi Kül Kedisi'ne gelelim.
Tamam ben de işimi yaptım. Ben de yaptım. Şimdi şu atlayı
Bu Kül Kedisi'nin arabası neydendi?
Tamam.
atlar çiğlenmiş.
Güzel ama değil mi Arda?
Noktalarını, noktalarını bile.
<laughs>
Ee, o.
Şoförü neydi?
Niye benim gözlerimizi
Giden.
Yok. Şoför neydi ya? Fare değil miydi?
Aa!
Gel bir ayaklarını.
Hadi gidelim.
Anne. Dinozorun içine gidelim.
Hadi girin.
Oo arkadaşlar havadan iki tane uçak gidiyor peş peşe.
Göremiyorum, çok güneş var. Ya şu bile çok sevimli.
İlk önce arkadaşlar şuna
Şu şu morine ne demeli? Arda sen küçükken her geldiğimizde bunun üzerine çıkardın.
Kulak.
Evet, hep böyle bir pozun vardı yani.
Arkadaşlar onlar.
Dev adamı da görmüş olduk. Hadi bakalım.
Ne var?
arkadaşlar
Küçük tren turlarımız varmış ama biz buna hiç binmedik.
Yine.
Yok. Burada ne var? Ee, ne, ne, neydi bunun adı?
ne?
Taş Devri. Çizgi filmin ismi. Arda bunu aç da izlesene, bu çok eğlenceli. Bak cadı çocukları. <laughs> Saça bak CeydaM gibi. Hadi.
Anne.
Efendim. Ay şu kenara koy. Ayıcığın yanına. Karagöz'le Hacivat'ı görmedik mi biz? Ay, gerçi onun şeyi yokmuş sadece.